Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Al işte.
Zula oynuyoruz.
<laughs> Epic fail. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Karmaşık Adam'dan Burak. Yanımda da dijital <laughs> Yan, yanımda da dijital savaşçıdan Hasan Hasan var.
Kim var? <laughs> Ben savaşçı.
Yine biz yine değil de ilk saklambaç videosunu çekeceğiz şimdi.
Zula saklambaç oynuyor.
Aynen, Zula saklambaç. Ee, Polat şey şey Memati <laughs> Yuho kedi.
Sen neden bana geçtin?
Ben geri geçtim geri geçtim. Seni göstermek için geçtim.
Yok et.
<laughs> Benim elimde yine Hay Haydar var. Baba ya.
Hadi hazır olalım.
Hadi başlayalım. İnşallah kasmaz ya. Çünkü dehşet kasıyor. Haydar baba ya.
Bu kanalın, bu benim kanalımın ilk oyun videosu.
Benim de yani benim de ilk de yani ilk değil aslında, ben video çektim ama şeye koymuyorum.
Umarım bu kanalı güzel.
Yani YouTube'a koyamadım. Öyle değil.
Kanki bu bu videoda full saklambaç oynuyorum. yirmi dakika açtım zaten oyunu.
yirmi dakika tamam. Kanka ben tabanca alacağım.
Vallahi bende Deagle var.
Değil değil. Ya da boş ver ya, ben bir el daha oynayayım. Çıkan parayla da otuz günlük zigan alayım.
Aa. Kanki şey.
Hı.
Kim saklanacak? Zeytin
O piti piti yapalım mı?
He yapalım.
<laughs>
Silahla. Oo.
O kanka birbirimize ateş edelim.
Silah. He.
Falan filan.
İlk ölen ebe.
Öyle mi?
Neredesin kanki?
E, öyle mi yapalım?
Ben senin doğduğun yerdeyim. Yok yok. Ben senin doğduğun.
Ha lan dur lan, ben oyuna girmemişim. Dur geliyorum. Kanka o zaman birbirimizi öldürmeyelim.
Ha zaten yer Aynen.
Şöyle yapalım. Ee, ne yapalım? Sen karar ver.
İlk ben saklanayım.
Öyle mi?
Olur.
Tamam. Ben sayayım o zaman.
M B atmaca. Bıçak düşürdüm Zula'da. üç yüz lira.
<laughs>
Şu vurduğum şeyler kalsa iyi olur.
Eğer Hasan'ın e, şeyini bulamazsanız, YouTube adresini bulamazsanız size aşağıdan atarım linkini. O da atar benim linkimi.
Abi çıktı ya. Niye çıktı bu?
Şu an hala bende
Dur.
Zula'da gözüküyor.
Tamam hazır ol.
Ya of, birisi arıyor ya Skype'tan.
Aynen ya. Aşağıdan açıyor.
Oo. Ya abi şimdi mal gibi iki saat arayacak, Apo arayacak herhalde.
Herhalde.
Şu an onun sesi, Skype'ın sesi geliyor, sinir oldum.
Şu an hangimiz arıyor?
Şey, Apo arıyor herhalde.
Herhalde olabilir.
Apo'yu açacağım mı? Ben, ben açmayacağım.
Ben de açmayacağım. Herhalde seni arıyormuş. Sen kapatınca ben de gitti.
Çünkü ben e, eğer Zula'yı aşağı alıp Skype'ı kapatmaya çalışırsam video kapanıyor.
Hı.
Bu sefer de hiç hoş olmaz.
Tamam şimdi girdi. Artık.
Geliyor.
Abi Zula sabit yirmi F P S alıyor.
Kanka neredesin?
Kodun yere geliyorum bekle. yirmi F P S mi?
Ben aynen.
Allah'ım. on F P S mi?
Haydar motherfucker.
I am the Memati. Bak yanındayım.
Kanka şu an şu an Renault'u kesiyor.
I am Memati biçim.
<laughs> Hayır, bitches motherfucker.
Hadi hadi oğlum başlayalım.
Bitches motherfucker. Tam burada sayın.
Sen sak. Oğlum benim bu oyun yine Mevlana oluyor. Bak şurada sana şurada.
Şurada tamam. Hadi git. İndiririm kafanı Haydar ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi.
Dur bir dur dur bir dur. Saklanacak yer bulamadım.
<laughs> Devam edeyim mi?
Şuradan gideyim.
Ya da sen saklanınca bana haber ver ya, böyle olmaz. Baba Yakup.
Yer bulmaya çalışıyorum da.
Baba Yakup bitches.
Dur kanki. Tamam saklandım.
Saklandın. Allah Allah. Niye utansın acaba? Kanka elinde sopa var değil mi?
Bıçak var, sopa yok.
Aa, bıçak işte. Zula motherfucker.
Yine Mevlana style'a.
<laughs> Mevlana motherfucker. Kanka şu an Apo seni arıyor mu?
Beni arıyor şu an.
Beni de arıyor. Ne ki Apo'su ya? Neredesin lan manyak?
Oğlum Süleyman. Süleyman bu çok kötü ya.
Oğlum hala arıyor bak, ses geliyor ya. Ulan oğlum ya, benimki Mevlana.
Lan!
Mevlana oldu yine.
Mevlana motherfucker.
Ya oğlum ya.
Kanka kurallar böyle.
Abi dönüp duruyor, bu ne ya? Oğlum Abdullah aram.
Aynen lan, şu Apo'yu bir sustur Allah'ım. Apo'yu aramadı.
Oğlum oyunu ağlattı lan. Oyundan anasını ağlattı şu an. Ya sıkma.
Ha, pardon. Hadi gel öldüreyim o zaman, yeniden doğ.
Tamam.
Allah seni o isterim. Şimdi seni, şimdi senin canın az.
Sen şimdi,
Ne yapacaksın?
şimdi öldür işte. Arkacı köpek.
<laughs> Yuho kediciyi öldürdüm. Ya of oğlum şu Apo arayıp duruyor, deli etti.
Abi o F P S alıyorum şu oyundan ben.
Vurayım mı?
F P.
Vurayım mı?
Vur sayacağım.
Ne?
Ya da sen saklanınca söyle, ben hadi. Buradayım.
Tamam.
Bak.
Ben de sadece bıçak var. <clears throat>
Hadi saklandığında söyle, tamam mı?
Tamam. Saklandım.
Saklandın mı?
Saklandım.
İyi. Yalnız benim oyun yine coşabilir. İmana geliyor benim oyun. Lan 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 lan. Şu. Dın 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 dın.
Oğlum bir de senin tip korkunç lan, Memati'nin tip korkunç.
<laughs> Ne?
<laughs> Önüme çıkarsan ind indiririm ben Haydar'ı kafana.
Şu oğlum videoyu izle bak. <laughs> Şu an durdum ya çok.
<laughs>
Dur dur dur. Bizim atalarımız mermiye kafa atıyordu. Çok korkunç ya. Abi bulamıyorum seni. Dur.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin kameran var mı?
Yok. Yani bilgisayarın kamerası. Laptop.
Laptop'ta oynuyorsun değil mi?
Evet. Oğlum bak.
Webcam'ı açar mısın? Yani açabilir misin?
Nasıl açıldığını bilmiyorum.
Ya ben de aç ben açabilirim de açmak istemiyorum.
Allah Allah Süleyman.
Hadi bakalım. Zamanı azali.
Oğlum. Oğlum delirtecek lan bu oyun beni. Oha.
Haydar Baba yap.
Hoş geldin lan şehri Ramazan.
Kanka ben geçen el var ya full senin arkandan gittim.
Derken?
Sen hani saymayı bitirdin ya, ben saklanacak yer senin arkandan gittim.
Ha.
<laughs> Sonra tünele girdim.
<laughs>
Oğlum döndüm dolaştım yine aynı yere geldim. Bizim atalarımız mermiye kafa atıyor.
Acaba nerede saklanıyor?
Ya Süleyman ya. Oğlum yoksun lan sen. Yerinden hareket mi ediyorsun?
Kanka, kanka bu, bu mapleri ben iyi bilirim. Ben iyi saklanıyorum. Kanka eğer bulamazsan elma de, seni çıkacağım ama bu, seni öldüreceğim.
Ben, ben kendim savunabilecek miyim?
Hayır. <laughs>
O zaman
Yani bulamadığında elma diyebilirsin.
Rusça bak, B M W'nin üstünde zıplıyor.
<laughs> Kanka biraz ayrıntıları ara.
Bak yine arıyor.
Ya yine arıyor ya, of. Abi videonun içine etti resmen. Çıktığında ağır söveceğim. Kanka hadi devam ya, boş ver.
Aynen biz devam edelim. Hadi bulamadım elma.
Elma mı?
Evet sayılan yerdeyim.
Tamam.
Yapma oğlum.
Kendini savunamazsın ama.
Tamam oğlum ben sadece kaçıyorum. <laughs>
Ha öyle mi?
Allah belanı.
<laughs>
Sen inşaattaydın.
Kanka saklandığım yeri göstereyim mi?
Göster hani neredesin?
Gel gel.
Gel.
Ateş ettiğim yere gel. Ama öldürme.
Gel. Öldürmeyeceğim. Duruyorum.
Haydar Baba Yakup.
O oyun kasıyor lan. Video gelince oyun kasmaya başlıyor.
Aynen aynen hep öyle oluyor. Ben de hafif de olsa kasıyor.
Sen nerede?
Ha kanka gel gel.
Neredeydin?
Şurası. Buraya saklandım. Böyle.
Oğlum ben elli kere buradan geçtim gittim ya.
<laughs>
Sen buradan benim geçtiğimi göremiyorsun değil mi? Ya. <laughs> Ya.
Kanka Baba Yakup'u kafana indirdim.
Baba ya ne yapıyor?
<laughs> Baba Yakup.
Oğlum niye ateş ediyorsun?
<laughs> Ne bileyim.
Fucking me. My fuck.
Yo.
Wow. Çok güzel öldürdün adamı.
Hadi ölüm maçı.
Let's go. Dın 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 dın.
Let's go people. C S G O.
PewDiePie. PewDiePie sucks.
Hello, I am the PewDiePie. I'm <laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs> PewDiePie sucks.
Merhaba arkadaşlar. Hepinizin ama.
<laughs>
Oğlum Mevlana style
Mevlana style. Oğlum benim oyun hafif kasmaya başladı.
Sen merhaba. Oğlum oğlum baba baba. Benim oyun çok kötü. Şu merdivenden çıkmaz.
Aynen. Çok kötü kasıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Hepiniz.
Sizin amına koyayım.
<laughs>
Bu arada sizin amına.
Baba yak motherfucker. Neredesin lan manyak?
Let's go people.
Bu. <laughs>
Bombayı
Senin orada olduğunu biliyordum.
Fuck you.
Fuck yourself motherfucker.
Döndürü döndürü. Üstüme gelme lan.
Oha!
Nereden çıktın oğlum?
Oha! Bilmiyorum.
Nereden seni görmedim. Aa şerefsiz orada. Normalsiz.
Oha nasıl vurdun kral? O kanka sende Scar refleks var.
Normalsiz bir. He.
Bizde bok var. Merhaba arkadaşlar.
Ha gördüm.
Allah. Allah seni o ise. PewDiePie sucks. <laughs> Otomobiller kapışma. Mafya motherfucker.
Fuck you motherfucker.
PewDiePie sucks.
Let's go people. Neredesin lan? Gitme.
Bilmem neredeyim acaba.
Nereden sıkıyor? Ha normal sıkıyor gördüm. Oradan sıkıyor. Ya şerefsiz. Ben sislerin arasından bir kuş. Bak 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 yine arıyor.
<laughs> Lan,
Görüyor musun beni Mevlana?
lan oha, oha nasıl vurdun?
No, no, no scope, no scope bitches.
Oha nasıl vurdun? Oğlum gittim senin arkanda bekledim. Oğlum bak şu Apo'ya ben küfür edeceğim ama.
Ne arıyor aynen.
Küfür edeceğim çok ya.
Oha.
La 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 işte motherfucker kafa çektim kanka.
Dur dur, pompalı şat yapacağım şimdi sana.
Ne pompa? Kanka pompalı V S yapak mı?
Hayır hayır. Tamam.
<laughs>
<laughs> Epic fail. Pompalı şat is epic. Ananı sat.
Motherfucker.
Mouse hareket etmedi lan.
Cami önü silahlı kavga.
Abi abi abi. Abi tam kafaya nişan alıyorum, hareket ediyor.
Hayır. Bittin oğlum sen. Gel lan sniper V S'ye gel.
Okay. I am A W P. You are
Bende de A W P, bende de A W P var.
A W P.
Come on man, bitches motherfucker.
Bak şimdi de yazıyor. Hareket etmiyor. Şerefsiz taklitlerin arkasını yapıyor.
A W P. A W P bitches motherfucker.
Oğlum videoyu mahvetti ya.
Allah belanı. La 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 la.
Hadi bir daha bak.
Come on man.
Dur ama benim biraz geri gitmem lazım.
Tamam.
Dur lan ya. Ben A W P almamışım. Aa.
Al işte.
Dur şimdi ben
A W P al.
aldım. Dur. Neredesin lan?
Hadi be. Hadi be. Hadi bu sefer. Ah.
Aa, gördüm kafadan sarı kafa.
Ah vurdum be.
Aa, sarı kafayı gördüydüm tam.
Sarı sarı kafa.
Sen sarı kafasın kanki.
Aynen sarı kafa.
Dur vurma bir vurma. Geri gideyim biraz.
Tamam mı?
Hassasiyet çok kötü yani. Aa, gördüm şerefsizi. Abi abi Mevlana şov.
Mevlana Show. <laughs>
O kafayı çıkarma. O kafayı yerine sok. Yani şerefsiz.
La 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 la.
Abi şerefsiz gördüm.
<laughs> Motherfucker.
Tamam.
Yeah, yo bitches motherfucker. La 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 la.
Keşke çömelerek gitmeseydim.
<laughs> Kanka çok güzel ölüyoruz.
Yine o camdan geri gel lan.
Aa! Nasıl ölmüş abi?
Çok kötü.
Bro, kro.
Ya kro sen nasıl ölürsün öyle?
Don be kro gibi ölüyor.
Memati sniper.
<laughs> Sarı kafa sniper.
Sarı kafa yanlardan gel ya az önceki gibi.
Sarı kafa bitches motherfucker.
Bak şu sarı kafa. Neredesin?
Ananı kaçır.
Neredesin lan?
Memati style motherfucker.
Abi neredesin? Memati'yi nereden öldürüyor? Ya şerefsiz yandan gelmiş ya.
Ne bileyim. Bitches motherfucker.
Bak la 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 la.
Oha, yok böyle bir kasma. What the fuck?
Ya abi ne şat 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 şat.
Lan gelme. Lan gelme. Gelme. <laughs> Allah belanı. <laughs> Lan gelme. Lan korkutuyor beni, gel.
Abi abi çok güzel geliyor üstüne.
<laughs> Sapık mısın lan? Gel lan. Bitches motherfucker. Deagle motherfucker.
Hadi bıçak verse şerefsiz, bıçak verse.
Ha bıçak. Come on man.
Bak bir tane başka bir şey çeken şerefsiz. Aman.
Amına sok.
Ya.
Yarım saattir odunu vuruyorsun lan. La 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 la.
Abi. <laughs> Üstüne nasıl
Gel lan arkaya gel.
geliyor? Şat şat şat. Tavşan tekniği geliyorum.
Ne?
Tavşan tekniğiyle geliyorum. <laughs>
<laughs> Tavşan motherfucker. Ananı kaç.
Aa, and you. Allah kahretsin.
<laughs>
Hareket edemem. We always love you. Abi hassasiyeti ben bir ayarlayayım şu oyun sonu ya.
Anam. Lan lan lan, what the fuck? Bak silah almış şerefsiz kupa.
What the fuck is your problem? <laughs> Şat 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 şat.
<laughs>
You. Üstüme gelme.
Aa.
Gel.
Sen sus uç.
I am troll bitches.
<laughs> Troll motherfucker.
Daha bir tane yapamadım. Headshot.
Troll troll headshot motherfucker. Hey yo bitches motherfucker.
Şat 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 şat.
<laughs> Şak şak.
Ee, neredesin kanki, söyle ben de vurayım.
Ne? Ben inşaatın oradayım.
Nerede yapıyorsun şeref? Normalsiz. Soru koku.
Sonra kapı. Seni görüyorum akrep. La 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 la.
Abi.
<laughs>
Şerefsiz köpek. <laughs>
Şerefsiz.
Şak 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 şak.
Şerefsiz.
Abi camlardan geçiyor mu şu arabanın?
Geçiyor.
Niye söylemiyor?
Sormadın ki. <laughs> İşte böyle geçiyor kanka.
Hiç rezil.
Oha lan, yirmi kere öldürmüş.
Buradan işte.
Lan elime pompalı geldi. Hay. Neyse, senin ölmen daha kolay.
Ananı satayım. <laughs> Nereden geliyor?
Bitch ass motherfucker. Can you play C S G O?
Oh, ben yine oh, yeah, oha oha oha.
Oh. Oha.
Oha.
Oha oha.
Şak şak şak.
Şak şak şak.
Neyse. Videoyu da burada bitirelim. Görüşmek üzere. Ben bitirdim kanka videoyu.
Neyse hadi bu bölümün de sonuna gelelim. Hepinize karışık adamlar. <laughs> Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Görüşürüz.